Su yolunu terk etmiş erkenden, ağlamam hiç bile derken ben korkmaya başladım hep senden. Ağlarım her gece bitmeden. Su yolunu terk etmiş erkenden, ağlamam hiç bile derken ben korkmaya başladım hep senden. Ağlarım her gece bitmeden. Bozuntuya vermeden gizlensem, ya biraz yanında durup dinlensem, gecelerimi orada gün etsem, hayatıma yetersin tek sensen. Bazı şeyleri bilmesem, ah şu anıları bir silsem. Gözlerimden akıyor kan, sence geçer mi bir silsem? Bu kadar vizyon yetti benim için, bul kara bin bas emrim senin için. Bu kadar fizan yeterdi benim için, bul kara bin bas emrin benim için. Bu sana ilaç zehir benim için, buz olan kalbim yanar senin için. Buz gibi donmuş tüm ölüler için. Bu sana veda bu dünya. Gece oldu ve de perdeyi çektin ama bir şeyi hesap edemedin. Ölüm hepsine dahil. Anladım her şeyi gördüm daha iyi. Yanlışım var mı söyleseydim bari. Başlarım tek yani. Soldan vursan da ölüm yok hain. Kaçtın kaç kere vurdun yani. Sadece bunlara takılın sahi. Sen neredeydin ne zamandır sahi? Neredesin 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 hani? Neredesin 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 hani? Neredesin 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 hani? Neredesin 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 hani? Bakmam yok artık haline. İyi günlerim yazmıyor takvimde. Bulamazsın asla hiç bakma. Eski hayatım bir tatilde. Huzur vardı dedim köyünde. O köyün o eski haliyle. Ölüm var şimdi önünde. Bu yoldan geri dönülmez. Neredesin bekliyorum. Neredesin nerede? Neredesin bekliyorum. Neredesin nerede? Neredesin bekliyorum. Neredesin nerede? Neredesin bekliyorum. Neredesin nerede? Ölmeyi bekliyorum. Çekilsin perde ama sen oluyorsun ölümüme engel sahiden harbiden. Neredesin nerede? Mezarına sakın ölümüme gelme. Sonra olmadı. Mezarıma sakın ben ölünce gelme. Yeah, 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 yeah.